Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Bozdogan, İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Bugün cuma, hepinizin cuması mübarek olsun, hayırlı olsun. Çalışanlara hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Evet, gün geldi çattı. Biliyorsunuz Sıla Yolu arabamı sattım. Yani daha doğrusu değiş tokuş yaptık BMW galerisinden. Siz de biliyorsunuz ki çok aradım, çok aradım ve baştan söyledim, BMW alacağım. Çok arkadaşlar yazdı. Abi Lexus'ta bak, abi Mercedes bak, abi şunu bak, Volvo bak, bilmem ne bak, zart bak, zurt bak. Onlara da baktım. Yalnız ne bileyim, ben BMW'ciyim. İçim BMW'ye ısınıyor. Onun için dedim ben bir X alacağım. Ve bir X aldım. Yüksek araba aldım. Bunu biliyorsunuz. Bugün gün geldi çattı. Şimdi yapılacak birkaç işim daha var. Arkadaşlar o işleri hallettikten sonra gideceğim, arabamı teslim alacağım. Bu arada dün sigorta kağıtları falan geldi. Tabii yeni arabanın değeri daha fazla olduğu için üstüne birazcık daha para istediler. Onu da ödedik. Efendime söyleyeyim, öbür ödenecekleri de ödedik. Şimdi gidip arabamızı alabiliriz. Arkadaşlar şimdi bir de öbür nasıl deneyim, aboneleri unutmayalım. Hep Sıla yolu, Sıla yolu. Onlar da Sıla yolu arabalarından herhalde bıkmışlardır. Onun için biliyorsunuz ki ben İsviçre üzerine bilgiler veriyorum. İsviçre üzerine çekimler yapıyorum. Dağları, taşları, köylerini çekiyorum. Ve bu fırsat bu fırsattır dedim. Şimdi kamerayı öne monte edip neredeyim? Uster'in başlangıcındayım. Size Uster'i çekmek istiyorum. Ve bakın biraz kar yağdı. İsviçre'de biraz kar yağdı. Bir dakika, şöyle kamerayı güzelce ayarlayalım. Ne gökyüzünü görün ne de arabanın önünü görün. Şöyle güzel bir görünüş yapalım. Kameranın kalitesi 1080'e ayarlı. Yani televizyondan da baktığınız zaman bulutlu bulutlu gözükmemesi lazım. Ama tabii sizin televizyonunuz 5 metre büyüklüğündeyse o zaman bulutlu bulutlu gözükebilir. O zaman en azından bir 4K çekmemiz lazım. Ama normal şöyle 1.80, 1.70, 1.90 televizyonlarda 1080 kalitesi yetmesi lazım. Bu yetmiyorsa bana yorumlarda yazabilirsiniz. Ben de ona göre bir çaresini bulurum. Evet arkadaşlar, Uster'e giriyoruz. Daha Uster'e girerken inşaat başladı. İsviçre'nin inşaatı bitmeyecek, bitmeyecek, bitmeyecek. Burada yolu açmışlar, boruları yeni döşüyorlar. Herhalde yeni internet kabloları, bilmem ne, su boruları, kanalizasyon boruları yeni döşeniyor.
Evet arkadaşlar, günler çok çabuk geçiyor. Bilmiyorum sizler ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Yılbaşı yaklaştı. Yılbaşında Türkiye'ye gitmeyi düşünüyor musunuz? Bu sizin için bir konu mu? Pazar günü canlı yayın saat 1'de yapmayı düşünüyorum. İsterseniz bu yılbaşı konusunu konuşabiliriz. Türkiye'ye gidecek olan var mı? Arabayla, uçakla. Konumuz o olabilir. Ya şimdi benim içimde biraz korku var. Yani belki şimdi siz bana korkak diyeceksiniz ama ben korkuyorum sınırların kapanmasından arkadaşlar. Bu sınırlar bir kere kapandı. Bir kere daha da kapanabilir diyorum ben. Şansımıza da kırmızı yandık, geldik burada durduk. Arkadaşlar sizler nasıl düşünüyorsunuz? Sınırlar kapanabilir mi? Uçaklar gene iptal olabilir mi? Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Şimdi aa ne güzel, hadi yılbaşında gidelim köyümüze, annemizin babamızı ziyaret edelim. Oturup yılbaşında beraber yemek yiyelim, yılbaşını beraber kutlayalım diyen var mı? Nasıl düşünüyor? Gidecek var mı? Gitmeyecekler. Sizler nasıl düşünüyorsunuz? Ben bunu çok merak ettiğim için arkadaşlar bu soruyu size burada soruyorum. Bana yorumlarda yazarsanız sevinirim. Yorumlara gelince yorumları ben silmiyorum. Abi yorumları siliyorsunuz diyorsunuz. Ben yorumları silmiyorum ama birisi küfür ederse, yani ağza alınmayacak şeyler yazarsa tabii ki ben gördüğüm zaman siliyorum ama ben görmeden daha YouTube bunları kendisi siliyor. Otomatikmen siliniyor. Bazı şeyler de işte küfür filan zannediliyor. YouTube tarafından siliniyor. Ben onları görmüyorum bile arkadaşlar. Onun için kusura bakmayın. Aynı yorumu bir daha yazmanız lazım görmemi istiyorsanız ve başka türlü yazın da YouTube silmesin yani. Bu konuya da bunu söylemek isterim. Evet, ne düşünüyorsunuz? Yakında yılbaşı tatilleri başlayacak. Şimdi ben biraz evvel takvimden baktım. Çok şirketler 2 hafta daha full çalışacak. Yani gelecek hafta ve öbür hafta full çalışacaklar. Ondan sonra efendime söyleyeyim, herkes yılbaşı tatiline çıkacak. Yani herkes deyince ne bileyim ama %50'si çıkacak. Bazı şirketler tam full kapatıyor. Mesela benim çalıştığım şirket kapatıyor. Otobüs dönebilecek mi oradan? Döndü ben. Bizim şirket kapatıyor. Bizim şirket yalnız biz 23'ünde de çalışacağız galiba. Durum öyle gözüküyor. 24'ünde çalışmayacağız. Biz çalışmayacağız. Bürodakiler çalışacakmış. Ya ondan sonra biz tatile çıkacağız ve 3'ünde, Ocak 3'ünde yine işe başlayacağız arkadaşlar.
Ne biçim bisikletmiş o ya? Gördünüz mü arkadaşlar? Evet. Nerede kalmıştık? Merak ediyorum sizler ne yapacaksınız? Arabayla mı gideceksiniz? Uçakla mı gideceksiniz? Trenle mi gideceksiniz? Gemiyle mi gideceksiniz? Neler oluyor? Neler bitiyor? Murat Bozdoğan'ı da aydınlatırsanız tabii Murat Bozdoğan da sevinir. Tabii ki kış aylarında yılbaşında Türkiye'ye gittiğimiz zaman aynı olmuyor. Yaz havasıyla kış havası aynı değil. Bilhassa bizim kaldığımız köyde kış oldu mu bayağı kış oluyor. Ama tabii Antalya tarafları gene Bursa'ya nazaran oraları daha sıcak. Orada doğru dürüst kalorifer yakmıyorlar. Yakıyorlar da Bursa gibi tabii sert bir kış olmuyor oralarda. Ben şimdi Bursa'dan konuşuyorum. Tabii daha da soğuk yerler var Türkiye'de. Yaz aylarında bile kar olan yerler var. Bunu biliyoruz. Arkadaşlar oraları daha da soğuk. Ama tabii yılbaşında gidersek ne için gidiyoruz? Aile için, birleşmek için, birbirimizi görmek için, özlem geçirmek için, annemizin babamızın elini öpmek için. O yüzden Türkiye'ye gidiyoruz. Yılbaşında mesela. Ama tabii annesi babası belki yaşamıyordur. Hepsinin mekanı cennet olsun diyeyim. Arkadaşlarından buluşanlar da vardır. Öbür akrabalarından da buluşanlar vardır. Her türlü çeşitli insanlarımız var. Arkadaşlar bakın manzara yine değişti. Biraz evvel Uster'in içinden geçtik. Bakın soğuk, dışarısı çok soğuk. Şu anda 0 derece. Geceleri sıfırın altına düşüyor. Daha soğuk oluyor yani. Ve bu sene gerçekten çok kış yapacakmış. Öyle diyorlar. Bu hava durumundan anlayanlar öyle diyor. Yok karıncalar öyle yürümüş, yapraklar böyle düşmüş, sümüklü böcek böyle gitmiş. Onlardan onlar anlıyormuş. Artık nasıl anladığını ben de bilmiyorum. Benim bildiğim tek şey manzara böyle oldu mu gerçekten güzel. Yani bakın kış geldi. Şimdi belki diyeceksiniz Heyecanlı değil misin? Heyecanlıyım ama yani heyecan iki türlü bir heyecan. Şimdi M4'ten çok çok yani öyle şey değildim. Yani memnun olmadığım için satmadım. M4'ten memnundum ama çok spor olduğu için onun için onu verdim. Artık dedim bundan sonra böyle spor araba istemiyorum. Gençler kullansın, bizden geçti, öyle düşündüm. Ve onun yerine işte bir X aldım. Dedim hem inmesi binmesi benim göbeğimden daha rahat olur. Hem bana da yer lazım biliyorsunuz. Bir videomda söylemiştim. Ne demiştim? İnsanın bilgisi çoğaldıkça vücudunda da yer lazım. Bu sefer de ihtiyarladığı zaman adam göbek yapmaya başlıyor ki o bilgiyi bir yerde depo etsin yani. Arkadaşlar manzara gerçekten güzel. Bakın beni seyrettiğiniz, beni dinlediğiniz gene ha değdi mi, değdi mi? Değdi değil mi? İnşallah buraya kadar seyretmişsinizdir. Bu güzel manzarayı da görüyorsunuzdur. Arkadaşlar bu videoyu biraz sonra yükleyeceğim. Bu videodan sonra gelecek videoda inşallah yeni arabamı da görmüş olacaksınız. Bu arada o 55-58 saniye yaptığım videolarda arkadaşlar onları neden yapıyorum? Birincisi öyle video isteyen gençler var. Adam yani 10-15 dakika Murat Bozdoğan'ın muhabbetini dinlemek istemiyor. Öyle çabuk çabuk şekilde videolar seyretmek istiyor. Araba olsun, herhangi bir şey olsun. Onun için ve YouTube bizi destekliyor. Destekliyor deyince para yönünden değil, yani finansiyal yüzünden değil. Ama videoları daha fazla ileri atıyor. Videolarla bize yani biraz reklam yapmış gibi oluyor. Bu sefer ona Ali, Veli, Mehmet, Hasan tıkladı mı devamlı onun önüne biz düşmeye başlıyoruz. Erken he geç bir gün öbür videolara da tıkladığı zaman, tabii beğendiği zaman abone olma şansı da oluyor. Bizim için de iyi oluyor biz YouTube'çular. Arkadaşlar bu arada bir daha söyleyeyim, yani abone olursanız gerçekten sevinirim. Emeğime karşılık bir teşekkür olmuş olur biliyorsunuz. Ücretsiz, yani abone olmak ücretsiz, korkmayın, herhangi bir ücretsizden alınmayacak. Yani abone olduğu isterseniz 1000 yere abone olun. Bu ücretsiz bir şey. Biz de tabii gurur duyarız. Bütün YouTube'çular gurur duyar. Abone kazandığı zaman yani. Şimdi 7000 iken 8000 oldu mu tabii benim için daha iyi. 8000 abone daha iyi. 10.000 daha iyi. 20.000 daha iyi. Yani ne kadar fazla olursa biz de gurur duyuyoruz. Bak diyoruz nereden nereye kadar getirdik ya. Yani Bir gurur duymak, bir ne bileyim sevinmek. Arkadaşlar bu arada Zürih, Kanton Zürih'in Pfäffikon'una geldim. Size buralarını da çekmek istiyorum. Çünkü böyle manzaraları seven çok abonelerim var. Türkiye'den var bilhassa. Onlar için de biraz çekim yapalım. Onları da biraz düşünelim. Şimdi herkes hep araba, araba, araba. Tabii olmaz. Onun için arada sırada böyle İsviçre'yi, böyle İsviçre'nin doğasını, köylerini böyle devamlı çekeceğiz. Burada yaya hakları var biliyorsunuz. Anında durmamız lazım. Ve durduk. Buyurun hanımefendi. Şimdi 1-2 dakika daha sabrederseniz Pfäffikon'un içinden de geçelim. Pfäffikon'u da görürsünüz. Videomu beğendiyseniz bir like verin. Sevinirim. Gerçekten çok sevinirim. Altına yorum yapın. Biraz evvel söylediğim gibi Türkiye'ye gidecek olan arkadaşlar gidecekler mi? Nasıl gidecekler? Bunları da söylerseniz tabii ki biz de hem öğrenmiş oluruz, bakarız nasıl bir harekette insanlar gidecek mi, gitmeyecek mi, korkuyorlar mı, korkmuyorlar mı, sınırlar kapanır mı, bu konuda ne diyorlar? Bu konularda bana yazarsanız yorumlarda arkadaşlar gerçekten çok çok teşekkür ederim. Bakın burası Kanton Zürich Pfäffikon'un köyün merkezi. Şimdi bunun içinden geçiyoruz. Burası fazla büyük bir yer değil. Şimdi sağ tarafta Türk hemşerimiz gelecek. Araba satıyor. Güzel arabaları var. Şurada ileride sağ tarafta olması lazım. Geçecek mi bu? Geçecek. Buyurun. Buyurun efendim. Burada ileride sağ taraftaydı onun garajı. Neredeydi onun garajı ya? Heh, şurada Autohaus Pfäffikon sağ tarafta arkadaşlar ve arabalar çatı altında duruyor. Yani öyle full dışarıda durmuyor. Bu yakınlarda oturanlar için de biraz reklam yapmış olayım. Bu arada güzel arabalar var. Oradan da bakabilirsiniz. Geçen de oradan bir Volvo çekmiştim. Yüksek bir araba. Gerçekten yani süper bir arabaydı. Evet, burada Landi'ye geldik. Agrola benzinliği arkadaşlar. Buradan da ben şimdi benzin de alayım. Ondan sonra efendime söyleyeyim, yoluma devam edeyim. Arkadaşlar beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olduğunuz için de çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hepinize buradan, uf gözüm aldı ya. Hepinize buradan iyi hafta sonları diliyorum. Hepiniz sıhhatle kalın, benimle kalın, hoşça kalın. Murat.